Evet, tek tekerli römork sistemleri yavaş yavaş başlamış bulunmaktayız. Demirlerimizi aldık geldik. Evet. Çalışmalar devam. Evet. Sistemi yapıyoruz.
Ne mastikine girecek ne
Ne mastik? <laughs>
Boru değil.
Yaptık. Bağlantı yeri ve ön çerçeve saklama yapıyoruz. Burada burayı da fazla ayarlayacağız. Devam ediyoruz. Videomuz devam ediyor. Evet, yapım aşamaları devam. Burayı da anahtarlarımızı çektik. Römork sistemimizi anahtarlarımızı ayarladık. Alt
El emeği mi? İzleyin bakalım.
Farklı parçalarımızı diğer işlemleri de ettik. Kardeşim bak bakalım oluyor mu? El emeği oğlum, boru değil, tabii olacak. Burası da motora bağlantı yeri. Daha devamı var. Daha bitmedi. Deneme sürüşümüzü yaptık arkadaşlar. Tek tekerle çıkarttık. Birinci ön çıkarttık, burayı çıkarttık. Şu an bitmiş durumda. Her şeyi sadece boyası kaldı. Bir boya paketi yapacağımız şu şekilde arkadaşlar. Ben önceden boya çektiğim için makinesi burası yapmış oluyor. Ön kaput yapılır. Aparatı böyle güzel bir tasarım çıkarttık ortaya. Gayet de hoş oldu. Bunlar sökülerek şu taraftan Güzel çamurluğu da yaptık. Üzerine çamurluğumuzda motosiklet çamurlu değil de böyle sacdan bir şey tasarlayacağız. Yine el emeği göz nuru. Boyanınca daha şık, daha güzel. Yine güzel bir çalışma daha. Detaylı bir şekilde çamurluğu gördüğünüz gibi komple çamurluğuna çevirdik. Uzun sistemimizi yaptık. Arabanın içerisinde olsun, yollukta kalsın, çamur olay göstermesin arkadaşlar. Şöyle güzel bir çamurluk malzeme olduğu için. Bir de böyle bir sinyal çalışmalarına devam. Arkadaşlar sinyalimizi takıyoruz. Gelecek şekilde şu demirlerimizi açıyoruz. Bu şekilde yerleştireceğiz. Bunun üzerine de tahminim halı flex temiz gözükmesi için güzel bir parça. Yan demirlerimiz de bunlar olacak arkadaşlar. Bunları uzunlamasına, diğerlerini de en bölümlerine kaynatarak son boyama işlemine yaklaşıyoruz diyelim yani. Kolay gelsin. Devam eden çalışmalar arkadaşlar. Çamurluğumuzu montajladık. Ondan sonra yan taraflara 3'e 3 bu demirimizi diğer. Evet dostlar, en son bitimine geldik. Kablomuzdan başlayalım. Sinyal kablomuz, motorun üzerinde de bunun dişisi var. Oraya göre bağlanıyor. Şöyle sağa sola ve aşağıya kımıldayan bir şaft sistemimiz var. Tellerimizi bu şekilde kaynattık. Altta güzel bir ana gövdemiz var. Üzerinde, içerisinde kompozit var. Onun içerisinde siyah zaten. Ufak tefek işlemlerden sonra onu da çıkartacağız. Boyası çizilmesin diye sökmedik. Sinyallerimiz var. Burada 10 santimimiz son sinyal. Burada da sağ sinyalimiz. Ortası da fren ve park olarak kullandığımız. Bu da ustamız İbrahim'in el emeği olan çamurluğumuz. 3 milim yanlış hatırlamıyorsam ya da 2 milim sacdan güzel, sağlam, mukavemetli bir çamurluk oldu. Bu da yine bir herhangi bir motorumuzun normal amortisörü. Bu şekilde kullandık. Bağlantılar bu şekilde güzel oldu. Ben biraz şöyle çapraz yaptım. Gördüğünüz gibi yükü aldıktan sonra illaki çökecektir şu şekilde görüyorsunuzdur. Normal düz alanlarda kullanacağımda da bir üste takarım diye diğer deliği de değerlendirmek istedik. Yerinden kesmedik yani. Güzel oldu. Elimize sağlık.